Ameliyat korkusu olanlar için söyleyeceğiniz bir şey olabilir mi? Kıyaslama yapabilir misiniz?
Ameliyat korkusu, uyanamam korkusu. Anestezi alıyorsunuz çünkü. Halktaki genel korku o. Uyanamam. Öyle bir şey yok. Yani günümüzde anestezi çok gelişti, ilaçlar çok gelişti. Yani hastanın bir ekstra kötü yanı olacak ki öyle bir şey olabilir. Normal standart bir ameliyatta böyle bir şey olması çok zor. Hasta kesinlikle hiç ağrısızı duymuyor zaten, tam şuuru kapalı oluyor. Yani bu birazcık eğitimle aşılabilecek. Demin cerrahın özelliklerinden bahsediyorduk. Bir cerrahın işini çok severek yapması lazım. O kadar zor bir iş ki bu. Bunun parayla da karşılığı yok aslında. İşini çok severek yapması lazım. Cerrah sonuçta bakın kaç tane iş yapıyor. Bir kere bir eliyle çalışıyor. Yani bir nevi bir zanaatkar. Beyniyle çalışıyor, bilim insanı. Bir de işin işine sevgisini katması lazım, vicdanını katması lazım, endişe duyması lazım. Kalbiyle çalışıyor. Bir nevi sanatkar. Demin Salih bahsetti. Önce hastaya zarar vermemek lazım. Bu ünlü Latince bir laftır. Primum non nocere diye Latince bir laf. Yani önce zarar verme demek. Bunu şunun için söylüyorum. Bir cerrahın aynı zamanda nerede durması gerektiğini de bilmesi lazım. Çok iyi ameliyat yapmak, çok hızlı yapmak, her şeyi ameliyat etmek iş değil yani. İyi bir cerrah ameliyat sırasında nerede durması gerektiğini bilmeli. Ya da hangi hastayı ameliyat etmemesi gerektiğini bilmeli. Bu da çok önemli bir konu. İş sadece kesip biçmek değil, önemli olan hastayı iyi etmek. Komplikasyon denen bir şey var. Doktor hatası değil bir kere bu. Yani doktor hatası tamamen farklı bir şey. Yanlış bir iş yapıyorsunuz. O doktor hatası ama komplikasyon şu demek: siz her şeyi doğru yaptığınız halde iyi sonuç alamıyorsunuz. Mesela komplikasyona cerrahiden bir örnek verelim. Bir bağırsak ameliyatı yapıyorsunuz. Bağırsağın bir bölümünü çıkardınız diyelim. Ne oluyor? Geride iki tane uç kalıyor. O iki ucu birbirine dikeceksiniz. Bunu ince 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 belki otuz kırk tane dikişle iki kat dikiyorsunuz. Ama iş orada bitmiyor. Yani bu bir kumaş dikmek değil. Kumaşı dikince iş biter. Buradaki dikişin amacı o iki tane ucun yan yana bir müddet kalıp dokunun kendini iyileştirmesi, birbirine kaynaması. Mesela hastanın proteinleri düşükse siz ne kadar iyi dikerseniz dikin o iyileşmiyor ve oradan bir kaçak oluyor, komplikasyon oluyor. Genel cerrahlığın, cerrahinin tabii ki çok büyük zorlukları var. Mesela yaptığın işin kendisi zor zaten. Yani ameliyat yapmak çok zor bir iş. Hani bize kolay geliyor da genelde bakarsan çok zor bir iş. Bilgini vereceksin, demin işte dedim ya, el hüneri lazım, beynin, kalbin. Yani ameliyat zor bir iş, gerçekten zor bir iş. Mesela basit bir ameliyat gibi gelebilir apandisit ameliyatı, genç bir insanda hiçbir problem olmaması beklenir ama onda bile problem olabilir. Böyle bir sürprizler olabilir. Kaldı ki bazı ameliyatlar var ki on saat sürüyor.
Yani on saat boyunca ayaktasın, açsın, susuzsun, tuvalete gidemiyorsun. Tüm konsantrasyonunu o ameliyatı yapman lazım. Yani ameliyatın kendisi çok zor bir iş. Ameliyata girerken bir tanıyla giriyorsun ama ameliyat sırasında farklı bir şey çıkabilir. O anda tanı koyman gerekebilir. Yani ameliyat sırasında da stratejini değiştirmen gerekebilir. Bu çok zor bir iş.
Böyle bir anın var mı bu ameliyat sırasında tanı değiştirmekle ilgili?
Yani bu daha çok akut batın sendromu dediğimiz bir hastalık grubu var. Yani karın ağrısıyla hasta geliyor. Acil ameliyat olması lazım ama ne olduğunu bilmiyorsun. Kafanda bir takım soru işaretleri var. Hastanın karnına girdiğin zaman olayı görüyorsun. Bazen onu anlamak da dakikalar sürebiliyor. Çünkü ameliyat bölgesine ulaşamıyorsun. Bağırsaklar birbirine yapışık oluyor, işte kanamış oluyor. Yani ameliyatın zorluğu dışında bir de şu var. Ameliyatı yaptın, evine döndün, iş bitmiyor. Yani gece boyunca cumartesi, pazar sorumlusun. Ameliyatı ben yaptım, başkası takip etsin. Öyle bir şey yok. Ömür boyu o hastayla ilgili her türlü sorununda seni arar. Sen ona cevap vermek durumundasın. Tabii ki işimiz bu. Mesai diye bir şey yok. Cerrahide mesai diye bir şey yok. Bazen hasta yakınların ile daha çok uğraşıyoruz. Hastayı bırakıyoruz, hasta yakınlarıyla uğraşıyoruz. Yani yaptığın işin ne olduğunu bilmediği için hep doktor hatası arıyor. Şunu yapabilir bir doktor, bir cerrah. E, ameliyattan önce hastayı hasta yakınını karşısına alıp yapacağı ameliyatı çok ince ayrıntısıyla anlatabilir. Oluşabilecek komplikasyonları anlatabilir. Önceden uyarabilir, bilgi verebilir. Karşındaki insan da bilinçliyse bunu anlar ve çok işe yarar bu yöntem. Bunu çok yapıyoruz. Özel hastanede çalıştığım için vaktim oluyor buna. Bir problem olsa da, bir komplikasyon olsa da birlikte çözüyoruz olayı. Doğrusu bu. Ama dediğin gibi bir sürü doktor arkadaşım buna vakti olmuyor. Şey sorunu var. Yaptığın işin değerini bilmiyor bazı insanlar. Bir tabir vardır ya, muayeneye gelirler işte iki tık tık bir şık şık, ben de yaparım bunu, ben de atarım o dikişi. Yani e gel yap o zaman. Yani sen ona yıllarını vermişsin, emeğini vermişsin. Yani orada çok kısa sürede o tanıyı koyuyorsun ama geri planını düşün onun. Böyle yaklaşınca hasta yakınları da o zaman tabii ki motivasyonumuz bozuluyor. Ama tabii profesyoneliz sonuçta. Bunlara kafayı çok takmamak lazım. İşini doğru olarak yapmak lazım. Şundan bahsedebiliriz belki. Her şey ameliyatla mı çözülüyor? Ameliyatsız da çözüm olmaz mı? Hani koruyucu tıptan bahsediyorum.
Yani koruyucu, evet.
Sigara mesela. Yani sigaranın akciğer kanseri yaptığı kesin. Kimi insanın ömrü yetmediği için akciğer kanseri olmuyor. Yani o prosesi başlatıyor sigara içmek. Mesela insanlar atıyorum, hani bu benim savım, Doğru olmayabilir de insanların ömrü iki yüz yıl olsaydı mesela her sigara içen illaki hayatı boyunca bir yerde kanser olurdu, akciğer kanseri olurdu. Böyle bir şey sigara. Mesela sigarayı ortadan kaldırırsanız, halkı bilinçlendirirseniz ne akciğer kanseri kalır ya da çok çok azalır. İster yanlış beslenme olsun, hareketsizlik olsun, işte kalp hastalıklarına sebep oluyor. Bütün bunlar sonuçta eğitimle oluyor. Yani halk ne kadar sağlığı konusunda bilinçli olur, eğitimli olursa ameliyat sayısı o kadar azalır. Buna harcanan para o kadar azalır. Yani koruyucu tıp da çok çok önemli.